Osman sadece yaptıklarıyla değil, yapmadıklarıyla da bu devleti kurdu. Ne yapmadı? Körü körüne ben bağımsızlık ilan edeceğim ve bunun da hutbe, sikke gibi her ne kadar e, ki bin üç yüz ikiden çok sonra düşülmüştür o kayıtlar. Yahşi Fakih Menakıbnamesine. Mesela Hamit Bey e, karizmatik bir figür. Hamitoğlu Beyliği'nin lideri. O hutbe okuttu. Sultanül Azam, Padişahül Muazzam unvanı kullanıyor. Sikke kestiriyor ancak ortadan kaldırıldı. Osman bu dönemde ki Sülemiş isyanıyla Anadolu çalkalanıyor ve Anadolu beylikleri Moğollara karşı isyanda, isyana katılmışken Osman buraya karışmıyor. Osman Bilecik Tekfur'unun işini görmeye, o kendisini Selçuklu'yla doğrudan bağını kopartarak değil, fiilen bağını kopartıyor gitgide.
Hı hı.
Şimdi ve bir darbede Bilecik'i, İnegöl'ü, Yarhisar'ı ve koridorun öbür ucundaki Yenişehir'i zapt ediyor. Bilecik'e başkentini taşıyacaktır. Bakın isyana katılabilirdi Osman. Şimdi Müsameretül Ahbar'da kayıt e, şunu gösterir. İsyan bastırıldıktan sonra bu beyler e, İlhanlı komutanı Çoban Bey'e itaat arz etmek durumunda kaldılar. Osman Bey'in ismi yoktur orada, biliyor musunuz Pelin Hanım? Diğer beyleri görürsünüz. Çünkü Osman Rum vilayetini, e, o tekfurlukları ortadan kaldırmakla ve Bursa Ovası'na çıkmakla meşgul.
Yani nerede kendini saklayacağını ve göze batmayacağını diyelim. Çünkü tehlike olarak kendini gösterdiği zaman başını ezerler adamın. Yeterince büyüyüp güçlenmediğini.
Yani ben bağımsız oldum.
Ha, hutbe okudum demeye gerek yok.
Hutbe okuttum. Hadi bakalım o.
Sen al yürü, ondan sonra zaten kendini göstereceksin.